Hepinize merhaba arkadaşlar, serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft videosuyla başladım. Bundan sonra gerçek Minecraft oynuyorum. Şimdi kılıcına oh balta çıkmadı. Arkadaşlar böyle bonus sandığı tercih ettim. Bonus sandığı açtım. Şimdi bu taraflara doğru gidelim mi? Arkadaşlar ben dünya şanslı oluyorum. Çok şanslı birisiyim ben. Dua ediyorum inşallah köy çıkar. What? Arkadaşlar ben şanslı birisiyim. Dedim ben. Köy çıkar. Çok şanslı birisiyim arkadaşlar ben. Bu videomuz bir 5 dakikalık olacak. Bir sonraki videomuzda roket gönderebilirim buraya. Uzaya roket. Ben direkt saman bayramlarını alayım. Ondan sonra golemi öldürürüm. Şöyle. Oo, arkadaşlar 4-5 tane zümrüt. Şansımı gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar az önce gördünüz mü? 5 tane zümrüt. Şu arkadaşlar ki Minecraft'ta şu büyüleri görmek için keşke bir sürüm olsaydı ya. Ne büyüsü verdiğini öğrenebilseydik. Köy çok küçük. Oha! Arkadaşlar şansıma bakın. Cimbom. Arkadaşlar Galatasaraylı tutanlar yorum yazsın. Ben Galatasaraylıyım diye. Cimbom. Cimbom Galatasaray. Arkadaşlar. Peki. Arkadaşlar Minecraft oynayanlar ben Minecraft oynuyorum yazsın. Yorumlarını hepinizin yorumlarını izleyeceğim. Arkadaşlar annem çağırdı, ben bir durdurayım.
Arkadaşlar annem çağırmıştı. Onun yanına gittim. Of. Arkadaşlar güzel bir sandık. Bir tane demir mi? Ya hocam olmuyor. Arkadaşlar 4. sınıfa gidenler yorumlara yazsın. Ben 4'e gidiyorum diye. Gitmeyenler de sınıfının şubesini ve hangi okulunu ve hangi sınıfa gittiğini yazsın. Herkesin yorumuna kalp atacağım. Arkadaşlar bu golemleri öldürdükten sonra zaten işimiz kolay. Şöyle hızlı hızlı öldürek. Arkadaşlar öldürdüm. İnşallah 5 tane çıkmıştır. 4 tane çıkmış. Neyse arkadaşlar 2 tane daha öldüreceğim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz değil mi? Hadi video durdu. Eğer 3 saniye içinde abone olup like atmazsanız bundan sonra bu serimizin devamı gelmeyecek ve bu golemi öldürmeyeceğim. 1 2 3. Abone olanları seviyorum. Abone olmayanları da canı sağ olsun. Bu golem ölsün. Arkadaşlar geçmiş Ramazan bayramınız kutlu olsun. Bir dahaki Ramazan bayramında ilk önce ben video atacağım. Ben. Sadece ben. Arkadaşlar gerçek Minecraft yüklenmiyordu. Bir arkadaşım var, o yükledi. Ondan da teşekkür ediyoruz. Onun için yorumlara bir sürü kalp atın. Arkadaşlar şimdi videomuz burada bitsin. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Ama bir sonraki videomuzda bu serimize devam etmeyeceğim. Gideceğim. Roket yollayacağım. Video bitiyor burada. Bye bye. Abone ol, like at, bildirimleri aç.